Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Bursa Kestel'den sesleniyoruz. Çağrı Kuyumculuğun konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Kenan Bey var. Merhabalar Kenan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Ben de
Öncelikle sizleri ve Çağrı Kuyumculuğu tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektörde hizmet vermeye devam ediyorsunuz?
Tabii ki e, iş yerimiz, yani şirketimiz, aile şirketimiz bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılından beri kuyumculuk sektöründe hizmet vermektedir.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz bin dokuz yüz doksan dört yılları arasında Ardahan Göle'de başlamış olan mesleğimiz doksan dörtten beri Bursa Kestel'de devam ediyor. E, iş yerimize doksan sekiz yılından itibaren Sultan Döviz ve Altın Ticaret A Ş'yi de katarak ikinci bir şirket olarak yolumuza devam ediyoruz.
Evet. Peki Çağrı Kuyumculuğu biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Neler yapıyorsunuz? Nasıl hizmetler sunuyorsunuz?
Şimdi Çağrı Kuyumcu olarak bulunduğumuz bölgedeki e, müşterimizin potansiyeline göre çeşitlerimizi ayarlıyoruz. E, bununla beraber e, daha sektörü geliştirebilecek, mesleğimizi geliştirebileceğimiz özel markalarla çalışıyoruz. E, özel çalışmalarımız oluyor. Müşterilerimize daha, daha güzel talep edeceğimiz yeni ürünlerimiz oluyor. E, çalıştığımız markalar, özellikle çalıştığımız ünlü markalar var. Bunlar mesela isimlerini vereyim mi?
Tabii buyurun.
E, Favori olsun, Label olsun, Koçak Gold olsun, Atasay olsun.
Sektördeki seçkin markalarla çalışıyorsunuz.
Tabii ki seçkin markalar, Fagold olarak olsun yirmi iki her bölümünde işte Fagold, Filiz olsun gibi markaları sunuyoruz. E, amacımız öncelikle müşteri memnuniyeti. Yani e, baba mesleğimiz olduğu için amaç müşteri memnun etmek, süreklilik devam ettirmek ve her zaman ürünün arkasında durmak, her şekilde müşteriyi memnun etmek.
Peki özel tasarımlara cevap veriyor mu Çağrı Kuyumculuk?
Şimdi özel tasarımlara belli bir oranda cevap verebiliyoruz. Yani özel bir istek üründe mutlaka kendi çalışma atölyelerimiz buna mutlaka belirli sayıda ulaşabiliyoruz ama sıfırdan bir malı üretmek, şey yapmak o biraz zor tabii.
Peki şu anda Türkiye'de kuyum sektörü ne durumda sizce Kenan Bey?
Şimdi kuyumculuk sektörü, ben kendim babam mesleğim olduğu için yani yirmi yıldır bu sektörün içindeyim. Gün geçtikçe artık cazibesini yitirmeye devam ediyor. Özellikle son zamanlarda bankaların da bu işe el atmasıyla kuyumculuk sektörü artık ticari bir sektör haline dönüştü. Yani amaç para kazanmak sektörü haline dönüştü. E tabi bu da mesleğimize zarar veriyor. Çünkü yeni ürünlerin, yeni şeylerin gelişmesi e, bunları engelliyor. Yani bankaların bu işe mesela el atması, firmaların artık insanların ekonomik durumundan dolayı, sıkıntıdan dolayı yeni ürünlerin çıkmaması demek bizi zora sokuyor.
Evet, ama siz uzun yıllardır bu sektörün içerisindesiniz. Bize bu başarınızın sırrından bahseder misiniz?
Tabii ki başarımızın sırrı e, aile şirketimiz olduğu için e, babadan gelen meslek, çekirdekten yetiştik. Yani bununla ilgili esnaflık adına e, güler yüzümüz olsun, e, müşteriyi çok iyi tanımamız olsun,
Talepleri karşılama olsun, her şey dört dörtlük olunca arkasından da başarıyı getiriyor diyorsunuz.
talepleri karşılamamız olsun. Evet, yani dört dörtlük diyebiliriz, evet.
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 Peki yeni projeler var mı?
Evet, yeni projelerimiz var. Yine bulunduğumuz bölgede e, ikinci bir şirket olarak Sultan Döviz A Ş'de kuyumculuk sektöründe yeni bir iş yerimiz daha açılıyor yakında. İki ay içinde devam edecek. Daha çok yine e, marka ürünler satmayı hedefliyoruz. Şimdi piyasada yeni oluşan ve kuyumcuların birçok kuyumcunun e, sattığı ürünler, özellikle bu ekonomik durumlardan dolayı veya altının fiyatının yükselmesinden dolayı birçok kuyumcunun sattığı sekiz ayar ürünü biz çok fazla tavsiye etmiyoruz. Bununla ilgili de çalışmalarımızı hep daha üst kademelere, yani on dört ayar, yirmi iki ayar olarak devam ettiriyoruz. Ve biz bu, bu çizgimizi bozmamayı düşün, düşünüyoruz. Yani daha iyi yukarı taşımayı düşünüyoruz.
Evet. Evet, size çok teşekkür ediyoruz Kenan Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri ağırladığınız ve konuk ettiğiniz için ve bu değerli bilgilerden dolayı.
Evet.
Buradan son olarak izleyicilerimize Çağrı Kuyumculuk olarak neler söylemek istersiniz?
Evet, mesleğimizde amacımız kuyumculuk olan, esnaflık olan iş yerimizde her zaman güler yüzü bulacağınız uygun fiyat, bol çeşit ve marka ürünlerle hizmetinize devam edeceğiz.
Evet, tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını dileriz Kenan Bey.
Teşekkür ederim. Ben de size teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri Çağrı Kuyumculuk'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.